Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın altıncı bölümünü oynuyoruz. Gördüğünüz gibi facecam var. Beni bayağı mutlu etti facecam video çek çekebilmem. Ve e, yeni bölümler gelmiş. üç D Obscure Course nasıl okunuyorsa. Bu yeni bölümleri görünce ben de altıncı bölüm çekeyim dedim. Diye yani duyuruda da yaptığım gibi altıncı bölüm, yani altıncı bölüm yani çıktı. altıncı bölüm, evet, evet, evet. Hah, evet. altıncı bölüm e, şey olduğunda altıncı bölümde Happy Wheels'ın yeni bölümlerinden çekeceğiz demiştim. Şimdi öldük. Bayağı da yeni bölüm var. Bu yeni bölümleri oynayacağız. Hmm. Hiç, hiç, hiç kimse ölmeden tamamladık ha. Haha. Ee, yani her gün iki üç video geliyor artık. Yani iki üç video değil de bugünün ikinci videosu olacak. Hmm, bugün Ağustos'un dördü. Yani sekizinci ayın dördü. Bu video bugün direkt gelecek yani. Hiç canınızı sıkmayın. Bir de şuradan çıkabilirsek çok müteşekkir olacak. Fakat hah, çok iyi. Öldük. Bu son deneyişim arkadaşım. Bundan sonra bu, bu bölümü oynamam ya. Hmm. Şu an e, ben kendimden çekmiyorum videoyu. Kamu Stüdyo'nun e, kendi recorder'ıyla çekiyorum. Onun sayesinde facecam'im oldu. Diğer türlü facecam yapamayacaktım. Çocuk düştü bu arada. Yani gayet iyi bence. Çocuksuz gitmek. Bir kolumuz da koptu. Çok dengesiz duruyor çünkü adam. Yine mi çıkamayacağız? Neyse dur şöyle kenara gel. Ay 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 ay. Huh. Şimdi buradan çıktık. Geri gittiğimizi söylüyor. Geri... Oh. Ben neyim? Bu son oynayışım dedim. Bir daha oynamayacağım o filmi. Bırak. Hmm. Wanna try some drugs? Dediğin için hayır. İşte shut up. Kapatın. Ama baba dedi. I don't give me that. Tamam. Here, take this. Yarısını anladım, yarısını anlamadım. Hatta belki de hiç anlamadım. But to pick it up. Ne oluyor?
Ama böyle ölünmez ki ya. Olmadı bu. Neyse aynı yerden tekrar alalım biz. Ah, aldık. Sonunda. Aldık pat piketup. Neyse artık. <clears throat> Onunla beraber buradan gidiyoruz. Oradaki sümüklü böcek. <clears throat> Onun üstünden geçelim, kabuğunu kırdık ya. Evlerini de yıktık. Adamı da öldürdük. Devam ediyoruz bakalım buradan. Wow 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 wow, ne oluyor? Yavaş yavaş korku oyununa döndü. <laughs> Nasıl oluyorsa. Uh. Kendimize geldik. Oy, önümüze bir şey çıktı. Evet, buradan geçebilecek miyiz? Who is this? Burası neresi böyle? Yine o kız çıktı önümüze. Slenderman'e benziyor biraz. O şimşek çaktı. Korku oyuna döndü bence de. Bence orada verdiği şeyden dolayı böyle hayaller görüyoruz biz. Sende ne dil varmış be. Ah, bir türlü çıkamadım. Hadi ama. Çıkabilir miyim ki? Çıktık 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 çıktık. Evet, kuyruğu da var orada. Kuyruktan da geçtik. Önümüze yine aynı kadından çıktı. Bir kere daha çıktı, bir kere daha. Ne oluyor? Siz anlayabildiniz mi ne oluyor? Beyaz bir ekran. Hay, güzelmiş ama. Bence gayet iyi. The Mystic Cave, yani e, Mystic Dev mi diyor? Cave ne demekti? Hmm. Hmm. Güzel bir bölüme benziyor, korkulu. Biz gidelim. Av, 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 av. Kapı bir anda üstümüze kapandı.
Hadi. Hadi çık. Aa, kaçırdım. Hadi, hayır gidemiyorum. Tekere ne oldu öyle? Abi çok saçma bir bölüm. Gözüm hemen şey olmadı, böyle tutmadı. Alaskan Fisherman. İsmi çok garip bir şey. Bir dakika, restartlasam şu oyunu. Aşağıda nasıl gidecek abisi bu? Hah. Gemiyle yol aldık. Hızlandık. Aha. Once you sail out of the harbor. Nedenini anlamıyorum. Fok balıkları. Dalgalar. Eğlenceli bir bölüme benziyor burası. Onlar balinaya benziyor Yunus balığından çok. Oh. Gemi batamaz. Hayır. Batmaması lazım. Abi burası çok sıkıcı be. Çok böyle bunaltıyor. Neyse son iki bölüm kaldı burasıyla beraber. Değil, son bir bölüm kaldı burasıyla beraber. Difficulties. Hmm. Normal. Oh, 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 oh. Bir yere bastım. Nereye bastım? Hmm, video devam ediyor. Devam ediyor, daha var. Neyse tamam. Burayı tekrar yapalım. Easy seçelim bakalım bu sefer. Hayır hayır, düşme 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 işte ya. Neyse tamam. Son bölümümüz Make Way versiyon bir nokta bir. Hmm, çok değişik bölüme benziyor. Burası nasıl bir şey adamım?
Orada bir adam var. Şuraya basınca bir şey olacak mı? Olmadı. Biz yardıralım o zaman. Hayır. Burası çok saçma. Çok saçma bölümdü. Prehistoric Pilgrim. Bak ben bu bölümü görmemiştim. Nasıl bir yer burası? Ha, sıkıcı yer mi? Neyse, iğrenç bir şey. Neyse, videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.